Yuvaya başlama süreci de bir krizdir aslında. Çocuğun evden çıkartılıp gönderilmesi, hele hele bir de e, işin kötü tarafı bir de kardeş gelip denk gelip çocuğun tam okul yaşıyla veya çocuğun tam yuva yaşıyla kardeş yaşı, kardeş doğumu aynı döneme girdiyse eyvahlar olsun. E, çocuk şöyle düşünür. Hah işte geldi bizimki, beni evden kovdular falan. Bir anlayamazsınız neden bunun böyle olduğunu. Bu nedenden dolayı bunun çok iyi açıklanıp çok iyi netleştirilmesi lazım. Mutlaka ve mutlaka bu anlamda bu stratejinin iyi dengeleniyor olması lazım. O yüzden bizler oyun terapisini belli aralıklarla e, yapıp bu oyun terapisindeki gelişime göre, bu oyun terapisindeki değişimlere göre e, bu anlamda tedbir alırız. Aynı şekilde e, ergenliğe geçiş gibi konular önemlidir. E, bu arada mesela çocukların birçoğu ilkokul ilk dört içinde çok büyük travma yaşarlar. İşte okumayı, yazmayı öğrenme süreçleri, matematiğe olan yaklaşımları, öğretmenin davranışları. E, biz yine aynı şekilde e, bu anlamda e, çocuklara e, ciddi olarak e, düzgün bir e, şekilde e, çocukların gelişimi açısından ve yine e, okul ilişkileri, arkadaş ilişkileri anlamında değerlendiririz.